Kızılar mı bunlar? Kovalar herhalde değil mi?
Tabii tabii. Yok.
O hücum etmeleri bile insanı korkutmaya yeter değil mi?
Tabii tabii. Hele bilhassa da hiç görmemiş bir kimseyi.
Efendim <laughs> biz e, yine Ladik'in Çadırkaya köyündeyiz.
Evet, Çadırkaya.
E, az sonra muhteşem bir ziyafet var. Şimdi tabii e, Ladik'in köylerinde e, genelde kaz besleniyor.
İnşallah. Evet.
Değil mi?
Evet.
Burası e, burada kazın çok beslenmesinin sebebi ne?
Şimdi yayla köy olduğu için köylünün zaten başka yapacak bir işi yok. Mutlaka gaz yapacak, mal yapacak, tavuk yapacak.
Kazı da seviyorsunuz galiba.
Geçim. Tabii canım, sevilmez mi ya kazın?
Ama göç çok olduğu için giderek.
Tabii azaldı iş şimdi. Mesela genelde yirmi hane var şimdi, iki ihtiyar, bir karı bir koca veyahut tek olan biri var. var.
Ama güzel.
Bunun yapma gücü yok şimdi aslında çoğunun. Ama yapılsa çok faydalı bir şey.
Kaç saattir şimdi böyle bu?
Bu iki buçuk üç saat oldu biz bunu takılı.
İki buçuk üç saattir ateşin karşısına elinde sopalar böyle çevire çevire pişiriyorsun.
Evet. Tabii. Devamlı. Tabii. Evet.
Ee, diyorum ki şu eskiler ağızlarının tadını ne iyi biliyorlarmış değil mi?
Tabii.
Yani şimdi bugün bu imkan yok. Nasıl pişiriyor? Kaz pişirecek diyelim ki evin hanımı.
Evin hanımı nasıl pişirecek? Kazana düdüklüye koyacak. Mesela tencereye doğrayıp.
Kay- kaynatacak.
Ha, sade yağı olur bunun. Ama öbürü şimdi tavaya mesela yağını koyan çiğ yağını, bu da beraberinde kızarı, pilava onu öylesine katar. Mesela kazanda piştiği zaman. Ama bur burada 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 piştiği zaman bu sade yağıyla pilavı yağlarsın.
Şimdi bak Celal Bey eski ya, nasıl biliyor?
Kıkırdağı olmaz içerisinde. Pilavın içinde yani.
Bir de
Pilavı genelde bulgur pilavı kullanılır. Yakacak mesela.
bir de kimsenin iki buçuk saat kazın etrafında oturacak vakti yok.
Ha, bunun başında o zaman e, millet genelde boşudu. Haneler kalabaydı. sekiz on nüfus vardı her hanede. Şimdi nüfus yok. Ben şimdi kazım yok ama alsam mesela ben bunu böyle bu sıkıntıyı çekmem. Niye? Kazana koyarım. Yine aynı lezzeti verir derim.
Yani vermez de idare ederim, bu kadar uğraşamam dersin.
Ama bunu, bunun tabii bu, bunun gibi olmaz da yine o da tabii işte şeyi defider yani mazaratı.
Elini çevir.
Efendim can boğazdan gelir. Şimdi köye geleceksin ve o senin geleceğini haber alacak da bir şeyler hazırlamadan, biz onlar hazırlamasın diye dün akşam haber verdik ama yine de bir şeyler yapıyorlar işte. Bir taraftan kaz çevriliyor. Şimdi çok kısıtlı bir yerde e, ne, di- ne diyeceğiz, ekmek mi?
Ekmek, ekmek yapıyor, ekmek pişiriyor.
Tamam, o şimdi şu biraz önce fırından çıktı bak şu.
Haşhaşlı.
Şimdi senin ellerin unlu güzel güzel. Şunu bir böl bakayım, bir dumanını çıkar. Bir böl.
Haşhaşsız.
Olsun. Bak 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 bak. Şimdi bak böyle dumanı çıkacak bunun. İçine bunun ne konur? Lezzetli olur. Ne koyalım?
Haşhaş, çökelek, peynir, her şey de ben bunu böylesini koydum.
Haşhaş koyuyorsun.
Kıyma koyuyor, kıyma olursa. Kıyma da getirmedim.
Haşhaşlıyı böyle atıyorsun içine. İçinden pişmiş var galiba. Hadi ne çıkıyor? Bir pişmiş çıkar.
Pişmiş haşhaşlı.
Bak.
Bu da haşhaşlı bak.
Heh, bir görelim. Bak bak. Pişmiş böyle.
Benim.
Böl. Va, elleri alışmış. Şimdi ben tutsam yanarım.
Yanacak tabii.
<laughs> Böyle alıyorsun. Uh, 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 uh.
Ha, böyle de güzel oluyor yemesi.
Böyle.
Heh, ne güzel oluyor.
Şöyle şuradan. <laughs> Kıyır kıyır da oluyor değil mi?
Güzel oluyor öyle.
Haşhaş biraz şey yapıyor değil mi?
Evet, gevrediyor tabii, tabii çok.
Gevretiyor. Hemen onlar size bir şey hazır edebiliyorlar. İşte mesela haşhaşlı ekmeği yakar fırınını. Ben bir taraftan da yiyorum bunu.
Ye, ye, afiyet olsun. Afiyet olsun.
Bir de üstelik yana yana. <laughs> Çok güzel.
Böyle yemesi güzel olur.
Vereyim mi sana da?
Yok, afiyet olsun.
İyi. Yaparken yemişindir ama. Yemedin mi?
Yemedim ama bir tane alayım hadi.
Evet, şimdi pilavımızı yapıyoruz, değil mi?
Evet.
Bu şimdi haşlama kazdan mı olan su?
Bu haşlanmış kazımızın suyu.
Dökebilirsin siz. Yani o kadar çok bulgur koyuyorsun ki herhalde kalabalığız.
Evet, elli kişi falan olabilir.
Hı? Demlenecek mi pişip biraz?
Bu biraz demlendikten sonra e, döküp kazın yağıyla karıştırıp
Pilavımız olurken biz ne hazırlıyoruz?
tilit hazırlıyoruz.
Tirit hazırlıyoruz. Çünkü kaz bol e, yağlı bir hayvan. Onun için de onun yağlarını ne yapmamız lazım? Her türlü değerlendirmemiz lazım.
Evet, yüzüyoruz. Ondan sonra doğruyoruz. Eritiyoruz. Ekmeği yağlıyoruz.
Kaz besliyor musunuz?
Besliyoruz, yapıyoruz.
Ya bu köylerde moda galiba değil mi kaz besleme?
E, tabii köydeysen yapıyorsun. Hindi, kaz, tavuk, inek.
Bu daha çok kış için değil mi bu?
Evet, kışın güzel oluyor. Kışın yeniyor.
Bu bizim suda deri et yağından ayırıp suda haşladığımız kazımız.
E şimdi bu da parçalanacak etlerini.
Bu da parçalandıktan sonra biraz yağda karıştırıp pilavın üzerine döküp servis yapıyoruz. Kalmadı bir şey.
Yok, kalmadı.
Evet, tencereyi ben alıyorum. Bu tarafa hemen. Buyurun. Efendim kazın yağı geliyor. İşte şimdi bulgurla buluşması anını izliyorsunuz. Ben hemen tridi getiriyorum. Getirdim. Şimdi bunu nasıl dizeceğiz?
Bunu da şöyle Etimizi de alalım bu arada.
Etler de geliyor. Biraz önce didilen etler. Yani öyle bir yemek hazırlıyorsunuz ki karşıdaki kişi sade hiçbir zahmet çekmeden sade ağzına götürecek.
Afiyet olsun, götürsün.
Afiyet olsun.
İki buçuk saatte çevire çevire pişirdiği kaz geldi.
Güzel.
Güzel mi?
Güzel güzel.
Efendim e, hanımı anlattı muhtarı, iyi anlarmış yemekten. Ondan hemen sonucu alıyoruz. Nasıl?
Güzel güzel, ellerine sağlık, güzel.
Kış hali artık hayat evlerde geçiyor değil mi?
Evet, kışın hayat evlerde böyle gaz için. Arkadaşlar gelip sohbetlerine gaz yenir.
Misafiriniz boldur.
Misafirimiz bol gelecek tabii. Devamlı misafirimiz olur.
Göçünüz çoktur.
Göçümüz çok. Yani altmış hanemiz var köyümüzde. elli beş tanesi kaldı ama hep ya, karı koca yaşlılar kaldı. Gençler.
Ama bizim e, Ladik'te bizi en mutlu eden şey burada e, hep gençleri, çocuklarınızı hep okutuyorsunuz. Mesela bir örnek verelim. E, muhtarım kaç çocuk var?
Benim beş çocuk var.
Beş çocuk var. Evet, söyle eğitimlerini.
Beşi de, biri üniversite okuyor, ikisi lisede okuyor, biri ilkokulda okuyor. Ben hepsi okuyoruz yani okuyan hepsini okuyoruz.